Merhaba arkadaşım, Minik Kuş T V'ye hoş geldin. Bu videoda seninle birlikte İngilizce renkleri öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Kırmızı,
Red, red.
Mavi,
Blue, blue.
Sarı,
Yellow, yellow.
Yeşil,
Green, green.
Mor,
Purple, purple.
Siyah,
Black, black.
Pembe,
Pink, pink.
Beyaz,
White, white.
Turuncu,
Orange, orange.
Gri,
Gray, gray.
Kahverengi,
Brown, brown.
İşte bu kadar, artık İngilizce renklerin isimlerini biliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.